Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte TNT'den ev yapacağız ve o TNT evin içinde bekçiyi patlatacağız arkadaşlar. Bakalım ölecek mi? Şimdi elime TNT'mi aldım. Şöyle gündüz yaptım arkadaşlar. Başlıyorum direkt. Şöyle TNT'den evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle direkt normal bir ev yapacağım. Sen niye koyulmuyor oraya ya? Ya Minecraft gerçekten, Allah Allah. Ya bu ne, bu ne? Bir çiçek yüzünden koyulmuyor ya. Neyse arkadaşlar. Bak ya, şu çiçek sanki ne Allah'ım ya. Şöyle bir yapalım abi evimizi. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız arkadaşlar. Sizce arkadaşlar bekçi patlar mı evin içinde? Bence o adama bir şey olmaz ya. Çünkü öküz gibi gerçekten arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Wither falan yeniyor yani. Wither'la da dövüştürmüştüm. Onun videosu var kanalımda. İzlerseniz. Gerçekten güçlü bir karakter. Arkadaşlar, hangi oyun videoları gelsin? Lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ne videosu çekeyim yani. Böyle dövüştürme videoların devamı gelsin mi? Yoksa başka bir oyun videosu mu? Söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve çapulcuyu buraya koyuyorum. Ana. Arkadaşlar bakın. Bir saniye, şunu şöyle kapat. Abi sakin ol ya. Kızma abi. Arkadaşlar, çok sinirlendi çapulcu. Şöyle kapatıyorum etrafını da.
Bakalım ne olacak arkadaşlar, oyun kasacak büyük ihtimalle çünkü bayağı bir TNT var. Bayağı arkadaşlar, yani bayağı. Ay. Arkadaşlar, oyun GG. Lan. Arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Şunlara bakın. Arkadaşlar, hiçbir şey olmadı gerçekten. Vallahi bir şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim ve kanalıma şuradan abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.